Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte gülmeme challenge yapacağız. Sese Gel çocuğunun gülmeme challenge izleyeceğiz. O nerede, bunu açıyorum.
Sese doğru.
Hemen açtım, biraz sesini kısacağım.
Gelin çocuklar. Bugün ne yapıyoruz oğlum? Sese doğru.
Biraz sesini kısayım.
Gelin çocuklar. Bugün ne yapıyoruz oğlum?
Gülme. Belis var yanında.
Gülmeme challenge yapacağız. Ben daha önce hiç ne Sese Gel kanalında ne de başka bir yerde gülmeme challenge yapmadım.
Arkadaşlar. Arkadaşlar demiştim arada videolar çekebilirim diye bir kanalda öyle demiştim.
Çok yapan oldu. Biz ilk defa yapacağız. Egemen Kaan'la beraber kedi köpek videoları izleyeceğiz. Çok çok komik videolar olacak ve gülmemeye çalışacağız.
Bakalım nasıl bir video olacak.
Kaan 6 yaşında falan olduğu için o bilmiyor gülmeme challenge'ın ne olduğunu haliyle, biliyor musun?
Bakalım, merak ediyorum.
Öyle mi?
Belis gülerse de Belis 3 tane hakkımız var.
Hayır. Pekala. Hazır mısın? Başlıyoruz videolara.
3 tane gülersek kaybediyoruz.
Süper beğeni bekliyorum sizden. Yorum yapmayı da unutmayın. Başladık bakalım.
Ben hiç gülmem ki. Ben hiç gülmem, söyleyeyim arkadaşlar.
Uy, kafası acıdı. Allah Allah.
4 kişiyiz. Bir Egemen Kaan var. Bir de Hasan Mustam var. Bir de Belis var.
Hayır, hayır, tahmin edebiliyorum bunu.
Bir de ben varım.
Ay patlattı. Sakızını patlattı.
Ay.
Aa, bunu biliyorum ben, çok komik bu.
Ben bunu hiç bilmiyorum. Ama ben hiç gülmem arkadaşlar. Benden sorulur gülmeme challenge. Bu şu gülmeme challenge. Burada her şey mümkün değil.
Gül bence. Aa, sincap istiyor kedi. Arkaya bakıyor. Nerede ki bu sincap?
Bence de değil.
Nerede bu sincap? Nereye gitti? Aa. Hey, çok tatlı.
Bence de değil. Düştü.
Gülmedim, hayır gülmedim.
Ne yaptı?
Bu arada yani sırıtabiliriz, hafif tebessüm edebiliriz ama böyle kahkahayla patlarsak kaybediyoruz.
Kedi kışı şey
Ay çok şirin kedicik bu kedicikler de çok...
kedi sıkıştırdı.
Aa, kaydı aşağıya.
O neyse öyle.
Ay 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 ay.
<laughs> Göte bak.
Böyle. Güldün, güldün. Ay uyuyacak. Uy uyudu işte.
Babası. Benim ödüm patladı. Ben gülmedim bu arada, ödüm patladı.
Aa, uyuyor kedi, gitmek istemiyor. İnatçı kedi sürüklüyorlar.
Kendime güldüm.
Aa, bu ne?
Benden sonra gülmeme challenge. Gülmeme challenge benden sorulur.
O müzik yapıyor.
Senden sorulur mu?
Evet.
Sorulurmuş. Biz sen hiç konuşmuyorsun.
Evet. Konuşuyorum ya.
Don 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 don
Bit artık, gülmedim. Komik değil. Komik değil, hiç komik değil.
don don.
Oo şişko. Çok şişko.
Nasıl şişman bir köpek öyle o? Aa, köpekler yüzüyor.
O köpek ne duruyor öyle?
Bana ne olmuş? Bir tanesi öyle kaldı orada.
Heykel değil mi? Heykel değil mi?
Evet ya. Bence heykel gibi yapmıştım.
Evet bence de. Hani öyle durmuş.
Aa evet takılmış. Çiti takılmış.
Geçmek istemem.
Ay köpeğe bak, köpeğe bak. Çok, çok küçük.
Ne kadar küçük köpek.
Çok küçük.
Ağzındakini almaya çalışıyor.
Çok küçük.
Ay uyuyor, düşecek, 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 düşecek.
Geçiyor, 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 düş.
Ben de düştüm. Tık diye bir ses geldi. Komşuydu. Annem de kapıdan,
Komik değil mi?
annem duvardan vurdu.
Gençler çok başarılı. Söyleyeyim yani.
Yanlışlıkla. Komik değil.
Bence de komik değil. Ne işin var senin orada? Nereye çıkıyorsun?
Arkadaşlar tık diye bir ses geldi. Götümü vurdum duvara.
Çocuk.
Biraz duymayabilirsiniz ama ben götümü vurdum duvara.
Ben de.
Biraz da göbeğimi kaşı.
Evet, Melis de vurdu.
Biraz da şuralarımı kaşı, şuralarımı.
Bir ne?
Biraz da buralarımı kaşı. Biraz da buralarımı kaşı.
Neyse ev vurup vurmuyorsun. O sadece bir kere olur.
Bilmiyorum ben, komik değil. Bence hiç komik değil.
Götüm çok acıyor.
Bu da komik değil.
Ben de. Ben daha çok acıyor.
Götüm çok acıyor. Ya harbiden acıyor lan. Hadi biz gülmem challenge'ımıza bakalım.
Düşürürsün. Hayır, hayır. O ne be?
Geçiyor. Geçiyor.
Aa el.
O ne?
Ellerim terledi biliyor musunuz? Telefonu tutma.
Şeyde el vardı.
Geçiyor.
Addams ailesinde o el.
Ve sen gülmemi challenge'a bak. Arkadaşlar bir ses geldi döndü. Annemin mesaj sesi galiba. Annemin telefonundan çekiyorum. Şarjım çok az, o yüzden videoyu kısa çekeceğim. Annemin şarjı çok az.
Hayır gülmüyorum. Ama çok komik.
Ay bu çok tatlı. Çok tatlı, çok tatlı.
İyi, çok tatlı.
Melis öyle yapma.
Kendini gördü kedi. Başka kedi sandı. Ne oluyor orada?
Sen kimsin?
Ne oluyor orada?
Sen kimsin? Sen kimsin?
Ne oluyor orada acaba? Sen kimsin? Asıl sen kimsin? Ha ben benim. Sen kimsin?
Ben benim, sen kimsin?
Bak, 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 bak.
Bak bak.
Aynı şeyleri yapma. Benim yaptığım her şeyin aynısını yapıyorsun. Taklitçi pislik. Kendi kuyruğuna sinir oluyor.
Ay ödümü patlattı. Ay yemen kanın suratına bak.
Gülmedim ben. Ben güldüm mü? Ey.
Ay çok tatlı.
Seni benimkilerine benziyor. Ay.
Çok tatlılar.
Çok tatlılar.
Bir söyle yapmasan.
Ben tutabilirim.
Ama şuna sakın basma.
Tamam.
Komik değil ama çok tatlılar. Tamam.
Çok tatlı.
Ne yapıyor?
Çok tatlı. Heh, şimdi boks oynuyor.
Oynuyor şeyle, kapıyla kedi.
Aa, kedinin bıyıkları var. Kedinin bıyıkları var.
Bıyıkları da var. Gördün mü kedi? Var ya bıyığı var kedinin.
Kedinin bıyıkları. Siz nasıl fark ettiniz?
<laughs> Gülmedim, gülmedim ben. Çok asaletliyim.
Ben daha iyi.
Oturduğum yerde ağırım. Bana ağır kedi abi diyebilirsiniz.
Ben çünkü uzaktan tutuyorum.
Aha, gülmüyorum. Ne bakıyorsun bana ha?
Susan.
Ne bakıyorsun?
Yakından mı?
Ya bu kedileri çok seviyorum ya. Kedileri çok seviyorum bu
Yakından.
Aa, fareyle oynatıyor.
arada arkadaşlar.
Fare mi o, ne o? Ay!
Kedileri çok seviyorum.
Yüzdüğünü sanıyor.
Evet, yüzdüğünü sanıyor.
Sırılsıklam olmuş bir de sudan çıkmış, şuna bak. Çok da çirkin.
Ay, çok çirkin. Bakmadım.
Oh! Ne var acaba oranın altında? Hey sen kimsin?
Köpek. Köpek.
Sen kimsin? O köpek varmış onun altında. Tipe bak.
Köpeklerden çok korkarım arkadaşlar.
Ben korkmam.
Ben çok korkarım.
Aa, bizim sonra
Kulağını kaldırıyor.
Ben kedilerden korkarım.
Ay, nasıl bayılmış uykudan.
Köpeklerden korkarım.
Ben köpeklerden korkarım.
Evet, uyanmıyor bile. Ah, gene kafasını sokmuş bir yere.
Ne yapar köpekler?
Yönünü de göremiyor, önünü de göremiyor. Her yere çarpıyor şu an.
Korkutuyorum. İnsanı öldürüyor.
Bak.
Hav diyor bir. Sonra da insan direkt ölüyor.
Ya bu tarafa gideyim ya. Işıkları kim kapattı ya kardeşim? Bu nedir ya? Hop. Aa, gitar kedi.
Hop! Ölmedin.
Ama sen köpektir. Biz de havada bakalım.
Kedi gitar çalıyor.
Biz gülmem challenge'ımıza bakalım.
Aa, piyano çalan kedi. Bir de şuna basayım. Hop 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 hop. Yeni bir senfoni besteliyorum şu anda. Lütfen kimse beni rahatsız etmesin. Oo!
Ta ta ti ka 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 ti
Onu nasıl yaptı? Ve sussana böyle. Sus.
Bence komik değil.
Bence de hiç komik değil.
Bence komik değil.
Bence de. Ben gülmem.
Aa bak bak. Bölüşemiyorlar bir tane kıyafeti. Biri oradan çekiyor, biri oradan çekiyor.
Kafası sıkıştı.
Ben şu an şok.
Kafa sıkıştı oraya. Ha? Ben buraya girdim ama nasıl çıkacağım buradan?
Sıkıştı.
Öyle girdim. Bıyıkları çok komik.
Düşecek mi?
O nasıl gidiyor hakikaten öyle?
Düşecek mi?
Şuna bak. Aa!
Düşecek mi? Düşecek mi? Düşeceğini sanıyorum.
Karnını kaşıyor.
Evet.
Yok, düşmedi. Hiç de komik değil bu.
Ne yaptı? Komik değil ki bence. Komik değil. Komik değil bence.
Bence de hiç komik değil. Aha!
Kavga eden kedi işte. Ay!
Bak bak, al bir numara daha kedilerden. Kutunun içinde bir kedi. Ay parmağı sıkıştı.
Düşüreceğim değil mi?
Al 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 elli.
Allah.
Çek elini, çek elini, çek elini. Ha?
Video 10 dakika olacak.
Durdum 3 tane
O ne yemeye çalışıyor
Ya da
durmadım ama.
orada?
11 dakika olacak.
Bir tane durdum, 3 tane durmadım.
Hı hı.
Ay düşürdü hepsini. Aa, ne güzel keyif oğlum o öyle değil mi?
Bence de.
<laughs> Son bir hakkım tardı değil mi?
Atayım, atayım, geri gelsin. Hayat çok güzel, topu atayım. Ha bu da masaj yapıyor. Evet, biraz da sırtımı kaşı buramı. Çok güzel oluyor, biraz da buramı kaşı. Biraz da şuralarımı kaşı.
Biraz da buraları bakası.
Pekala bu videodan bu kadar olsun. Umuyorum hoşunuza gitmiştir. Egemen Kaan gülmeme konusunda çok çok başarılı.
Dur.
Dur bir kere.
Şunları da izleyeyim.
Tebrik ediyorum oğlum.
Evet.
Gayet başarılı bir yarışmaydı.
Şunları da izleyelim.
Umuyorum hoşunuza gitmiştir. Eğer devamını istiyorsanız, farklı farklı videolar istiyorsanız yorumlara
Arkadaşlar.
Abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı...
Like atmayı unutmayın.
Dur ben diyeceğim. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Görüşürüz. Görüşürüz. Görüşürüz.
Zil çitlere basın, bildirimleri size geliyor, yorum yazmayı unutmayın.
Görüşürüz. Görüşürüz. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.